Bir iş alıp Allah'ın izniyle aldığımız işi hakkıyla teslim edeceğiz. Burada Furkan ve benim emeğimizin inanın ki telafisi yok. Zor bir süreçti ama çok şükür başardık.
Buradaki bu kalabalık, bu güzellik, bu birliktelik, bu birlik ve beraberlik Oğuz ve Furkan kardeşlerimizin ne kadar güzel bir işe imza attığını gösteriyor. Atmış olduğunuz bu adımın bereketli, hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah böyle dostlarınız olduğu sürece de hem ticarette hem her alanda başarılı olacağınıza inanıyorum. Rabbim hayırla mübarek eylesin inşallah. Hep beraber kurdaleyi şimdi keselim.